Kalite sertifikalarına sahiptir Total Materia. Ve farklı bilgiler farklı mühendislik birimleri tarafından kullanılabilir. Aynı anda dedik, hem tek kullanıcı için bir lisans alınabilir, Total Materia şirketinizin kütüphanesinde bulunur, hem de çoklu kullanıcıların aynı anda erişebileceği bir veri kaynağı. Total materia nokta com'a girerek kaydettiğiniz kullanıcı adı ve şifrenizle farklı mühendisler aynı anda hızlıca her yerden erişebiliyor Total Materia içeriğine. Malzeme uzmanları öncelikle üretimde kullanacağınız malzemeyi belirliyor. Pekala her Ar-Ge biriminin ihtiyacı araştırma için bir kaynak ve geliştirme için de bilgiye ihtiyaç duyduğunu zannediyorum. O sebeple Total Materia hem sizin için çok önemli bir kaynak hem de çok zengin bir bilgi içeriği sunuyor. Malzeme uzmanları herhangi bir malzemeyle ilgili karar verdiğinde bunu tabii ki e, simülasyon birimiyle paylaşıp bu malzemenin doğrulaması için doğrulama yapılmasını, bir simülasyon gerçekleştirmesini talep edecektir. Aynı şekilde ürün sorumlusu hem bu seçilen malzemeyle ilgili mevzuatı, içerik maddelerini rahatlıkla takip edebilecektir. Spesifikasyonlarını doğrular. Hakikaten e, üretimde e, kullanılması istenen malzemeye ilişkin mekanik, fiziksel özellikler yanında doğru malzeme mi tercih edilmiş diye rahatlıkla kontrol edebiliyor. Ürün ve imalat kısmında aynı şekilde ürün süreç yeteneğini doğrulayabiliyor. E, malzemelerin uygulanabilirliğini belgeliyor ve e, üretilebilirliği çok önemli. Tabii ki yalnızca malzeme seçimi değil, üretilebilir olması da aynı şekilde. Hatta bu malzemelerin hangi kaynak tekniğiyle nasıl birleştirilmesi gerektiğiyle ilgili detaylara da ulaşabiliyor. Kalite ve satın alma birimi aynı şekilde bu malzemelerin nereden tedarik edebileceği, üreticilerinin kimler olduğu, alternatif olarak hangi şirketlerden veya firmalardan bu malzemenin temin edebileceği ile ilgili bilgilere ulaşabiliyor. Ve bunların da üzerinde aynı şekilde belirtmeden geçemeyeceğim, her büyük tesisin bir bakım birimi var. Aynı şekilde bakım birimi de hem korozyon dirençleri, hem kaplama bilgileri, hem kaynak bilgileri gibi, hem spektrometreyle taradığı büyük bir fabrikanın konstrüksiyonunda değişmesi gereken bir parçanın ne olduğu ile ilgili bilgiyi, hatta makinenin aksayan bir parçasının mekanik fiziksel özelliklerini Total Materia içeriğinden bulup ona aksayan parçaya uygun alternatif olarak daha yüksek mekanik veya fiziksel özellikleri verebilecek alternatif bir malzeme ile değiştirerek o makinedeki üretimde yaşanan herhangi bir sorunu da aynı şekilde çözebilmesi mümkün. Bu anlamda pek çok farklı birimlerden <laughs> hatta satış birimine kadar Ki malzemenin içeriğine ne kadar hakimseniz ürününüzde kullanılan o kadar fazla garanti de verebilirsiniz ürettiğiniz ürüne. Çünkü her üretimin temeli malzemedir. Malzemeden başlar, o boş beyaz kağıt tasarım olarak ortaya çıkar ve bir malzemeden başlayarak ürüne dönüşür. Doğru malzeme seçimi ürünlerinize daha e, yüksek mukavemet değerleri verecektir ve marka değerinizi arttırarak firmanıza her zaman olumlu geri dönüşler sağlayacaktır. Mühendislikte bütün bu ihtiyaçlara Total Materia'nın yirmi yılı aşkın <laughs> tecrübesiyle çok farklı çözümleri var dedik. O yüzden e, her zaman ulaşabilirsiniz dediğimiz kısım buydu. Her zaman Total Materia'dan yararlanıp her zaman teknik e, konularda ihtiyaçlarınızla ilgili e, danışabilirsiniz. Çünkü mühendisler kesin bir şekilde <laughs> doğru malzeme özelliklerine ihtiyaç duyuyor. Ancak standartlardan, kitaplar ve makalelerden, internet gibi veri kaynaklarından bazı malzemeler için bazı özellikler bulunabiliyor ama biraz karmaşık ve yorucu bir süreç. Mühendislik yerine malzeme aramak için zaman harcanması, tasarımı optimize etmek için de kaybedilen fırsatlar var. Satın alma ve üretimle ilişkide yaşanan zorluklar çok önemli. Bunların hepsine Total Materia'nın hızlı bir çözümü var. Bu aksaklıkları biz henüz ortaya çıkmadan önce çözülebilmesini doğru malzeme seçimiyle sağlayabiliyoruz. Malzemelerle ilgili mevcut durum yine karmaşık ve zorlu bir süreç. Ar-Ge yapısının içeriğinde her zaman doğru, güvenilir bir kaynağa ihtiyaç var. Ve her zaman e, Total Materia'ya ulaşabileceğiniz uzaklıkta. Örnek olarak Google'dan yapılmış bir aramadan bahsedeceğiz. Burada malzemeyle ilgili genel bilgiler alınmış ancak alüminyum için iki yüz kırk üç yüz on megapascal aralığı, oysa ki on yedi ve dört yüz yedi megapascal aralığında, çünkü malzemelerle ilgili farklı standartlarda farklı uygulamalar var. Isıl işlem bilgileri aynı malzemeyi dahi çok farklı mekanik yapılara dönüştürebiliyor. Paslanmaz çelikler için yine yanıltıcı, karbon çeliği için yine çok çok yanıltıcı bilgiler var ki burada iki yüz beş iki yüz yetmiş beş megapascal aralığı, oysa ki yüz beş ve bin beş yüz megapascal'a kadar çıkıyor. Bu bilgilere rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Total Materia'da bahsettiğim örnek buydu. Aynı malzeme dahi iki farklı ısıl işlemden geçerek çok farklı mekanik özelliklere ulaşıyor. Konu uzmanları bunu çok çok iyi biliyor. O yüzden doğrulanmamış kaynaklara güvenmemek lazım. Zira Google dahi Total Materia kullanıyor. Bu anlamda Google dahi Google etmiyor bu malzeme özelliklerini, siz de yapmayın. E, riski azaltmak ve tasarruf etmek için hakikaten önemli fırsatlar sunuyor. İnovasyon konusunda Integrator'dan Exporter'a çok farklı çözümlerimiz var dedik. Spektrometre ile SmartComp içeriğinden rahatlıkla bu bilgileri elde edebiliyorsunuz. Tedarikçilere ulaşabiliyorsunuz. Hızlıca bunu saniyeler içerisinde doğrulanmış doğru bilgilere ulaşabiliyorsunuz Total Materia'dan. Tüm farklı birimler arasında satın almada malzemenin doğrulamasını yapan mühendislik birimine kadar aynı dili konuşabilmenizi, aynı malzemeden bahsediliyor olup oluşunu sağlıyor Total Materia. Dolayısıyla bu koordinasyonda size hem tasarruf hem de minimum risk olarak geri döneceği için aynı zamanda uzun vadede her zaman marka değerinizi arttıracak bir şeydir bu titiz çalışma.